Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, kibar bir model severek hazırladım. İnşallah sizlerin de beğendiği bir model olur. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım arkadaşlar. Zincir sayımız 8 ve katları olarak dilediğiniz boyutta çalışabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 tane 8 yani 24 zincir sizlere anlatacak kadar sanırım yeterli. Hemen en son zincirden parmağımı tutuyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Dördüncü zincirime bir tane ikili trabzan. Bu şekilde ilk sıramızı ikili trabzan olarak çalışıyoruz. Daha sonra üzerine modelimizi anlatmaya başlayacağız arkadaşlar. Görünüş itibariyle karışık gibi görünebilir. Sizlere biraz sonra anlatacağım ne kadar kolay bir model olduğunu sizler de fark edeceksiniz arkadaşlarım. Evet, sıra sonuna kadar alt taban oluşturdum. Sizler zincir üzerine de elbette başlayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Trabzanlarımızı saymamız gerekiyor arkadaşlar. 8 ve katları olarak devam edebiliriz. Çünkü üst sırada modelin denk gelmesi adına bu trabzan sayısı bizim için gerekli olacaktır. Trabzanımızı tamamladıktan sonra hemen sayacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen sayalım. Kenar zincirimizde sayalım. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Burada iki tane fazla yapmışım. Hatta bir tanesini sökelim. Bir tane fazla trabzanımız kalsın. Evet, şimdi modelin başlangıcına başlayalım. Bir tane zincir, modeli çeviriyorum. İlk trabzanın üzerine bir tane sık iğne.
1, 2, 3, 4 tane zincir, tığımı sardım. 1, 2, 3 tane trabzan atladım. Dördüncü trabzanımın üzerine bir tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir, tığımı sardım. Trabzanın belinden doluyorum ve burada ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3. trabzan, 4, 5 ve 6. 6 tane ikili trabzan yaptık. Bu 3 tane zincirimizle beraber toplam sayımız 7. 1, 2 trabzan atlıyorum. 3. trabzanıma bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı sardım. 1, 2, 3 tane atladım. 4. trabzanımın üzerine ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Aynı şekilde trabzanın belinden doluyoruz ve burada toplamda 6 tane ikili trabzan. Kenar zincirimizle 7. 2, 3, 4, 5, bir tane daha yapalım. 6. Kenar zincirimle 7. 1, 2 trabzan atlayalım. 3. trabzanıma bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı sardım. 1, 1, 2, 3 tane atladım. 4. trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Tekrar tığımı sardım. Bakın trabzanın belinden doluyorum. Burada 6 tane trabzan daha yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane trabzanımı tamamladım. 1, 2 tane trabzan. 1, 2 trabzan atlıyorum. 3. trabzanıma bir tane sık iğne. Bakın bir tane fazla yapmıştık. Bir tanesi fazla geldi. Sizler 8 ve katları olarak çalıştığınızda tam denk gelecek arkadaşlarım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Modeli çevirdim. Bakın modelin ilk sıra kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramıza hemen başlayalım. 5 tane zincir çektim. Tığımı iki kere sardım. Buradaki sık iğnemin üzerine 1, 2, 3, 4. Dörtlü trabzan. Tekrar aynı noktaya bir tane daha dörtlü trabzan. Şimdi buradaki trabzanları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanın üzerine bir sık iğne. Diğer trabzanıma ikinci sık iğne, zincir boşluğuma üçüncü sık iğne. Tekrar tığımı iki kere sardım. Buradaki sık iğneme 1, 2, 3, 4. Dörtlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Aynı noktaya bir tane daha dörtlü trabzan. Tekrar üçüncü dörtlü trabzan, bir tane daha dördüncü dörtlü trabzan. Bakın bu şekilde. Şimdi buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanıma bir sık iğne, 6.ya sık iğne, zincir boşluğuma 3. sık iğne. Tekrar tığımı iki kere sardım. Sık iğnemin üzerine tekrar. Modelin ikinci sırası bu şekilde arkadaşlar. 2, 3, bir tane daha yapıyoruz. 4, 4 tane dörtlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanıma bir sık iğne. 6.ya sık iğne. Buradaki 3 zincir boşluğuma da bir sık iğne. Modelin ikinci sırasını bu şekilde devam ediyoruz. Bakın tığımı iki kere sardım. Burada ilk başta yaptığım sık iğnemin üzerine dörtlü trabzan. Tekrar aynı noktaya bir tane daha dörtlü trabzan. Bakın bu şekilde modelimiz sıra sonuna kadar devam etti. Modelin ikinci sıra kurulumu bu şekilde. Hatta buraya bir tane daha yapıyoruz. Sanırım başta 3 taneydi. Evet. 3 tane yaptık. Şimdi bir tane zincir, modeli çeviriyorum. Buradaki trabzanı atlıyorum. Diğer trabzanıma bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın ilk sırayı takip ediyoruz. İlk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyorum. Tığımı sardım. 1, 2, 3 tane sık iğne atlıyorum. Dördüncü sık iğneme ikili trabzan. 3 tane zincir, trabzanın belinden doluyorum. İlk sırada yaptığım gibi 6 tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Model iki sıradan oluşmakta. Her iki sırada bir model kendini tekrar etmekte.
2, 4, 6. Bakın 1, 2 trabzan atlıyorum. 3. trabzanıma bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı sardım. 1, 2, 3 sık iğne atlıyorum. 4. sık iğneme bir tane ikili trabzan. 3 zincir. Tekrar trabzanın belinden doluyoruz. Bu şekilde 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sayalım 2, 4, 5, bir tane daha yapıyoruz. 6 zincirimizle beraber 7. 1, 2, 2 trabzan atlıyorum. 3. trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. Tekrar 4 zincir. 1, 2, 3 sık iğne atlıyorum. 4. sık iğneme tekrar bir tane daha ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir, trabzanın belinden doluyoruz. Bu şekilde 6 tane ikili trabzan çalışıyorum. 2, 3, 4 tane oldu. 5 ve 6. 6 tane trabzan. 1, 2 sık iğne atlıyorum. 3. sık iğneme, pardon, 3. trabzanın tepe noktasına da bir tane sık iğne. Bakın modelin 3. sıra kurulumu bu şekilde. Arkadaşlar çok zarif bir model. Yani büyüdükçe sizler de göreceksiniz. Model çok güzel bir model. Ben çok beğendim, beğenerek hazırladım. Şöyle bir avantajı var. Bakın modelin ön yüzü farklı güzel, arka yüzü farklı güzel. Yani iki tarafını da kullanabiliriz. Bakın şimdi modelin ikinci sırasında ne yapmıştım? 5 tane zincir. Tığımı iki kere sardım. İlk sık iğneme dörtlü trabzan. Tekrar bir tane daha dörtlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanıma bir sık iğne, 6. trabzanıma ikinci sık iğne, zincir boşluğuma 3. sık iğne. Tekrar tığımı iki kere sardım. Bakın buradaki sık iğneme tekrar dörtlü trabzan. Aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya üçüncü dörtlü trabzan, bir tane daha dördüncü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanıma bir sık iğne, 6.ya ikinci zincir boşluğuma üçüncü sık iğne. Tekrar aynı işlemi tekrar ediyorum. Dörtlü trabzan yapmaya devam ediyorum.
Bana çok değişik geldi bu model. Severek hazırladım. İnşallah sizler de beğenerek örersiniz arkadaşlarım. Bakın 4 5. trabzanımın üzerine sık iğne, 6. trabzanıma ikinci, zincir boşluğuma 3. Tekrar buradaki sık iğneme de dörtlü trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. Bakın iki tane modelimiz tam anlamıyla tamamlandı. Bakar mısınız güzelliğine? Gerçekten çok güzel bir model. Yani bu bir yüzü, bu tarafı bir yüzü. Yani bu modelin iki tarafını da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çift taraflı kullanılabilir. Şahane bir model. Bu modeli arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi bir sıra, iki sıra, bir sıra, iki sıra, yani her iki sırada bir takıldığınız yerlerde, yani yeni başlayan arkadaşlarım için söylüyorum, takıldığınız yerlerde bir alt sırayı takip ederek modeli dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ben size burada bakın büyütülmüş halini de göstermek istiyorum. Model çok şık. Gerçekten çok şahane bir model. Şu şekilde kabartıları var. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.